Mezar kitabelerinde okuyacağımız kabir taşımız bu. Evet, ta'lik hatla yazılmış. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, şurada ya, şurası ya noktası. Solda şurada H harfi ya, hu ya da ya hüve diye de okuyabiliriz. Önceki derslerimizde kabir taşlarında başlıklar kısmında nelerin okunabileceğini söylemiştik. Bunlar kısaca Yahu, El mevtu hakkun, küllü nefsin zâikatul mevt, huvel baki, huvel hallâkul baki gibi standart ifadeler Cenab-ı Hakk'ın sonsuzluğunu, dünyanın faniliğini ifade eden sözler ve mesela küllü nefsin zâikatül mevt de bir ayet olarak da bazı kabir taşlarının üstünde yazılabiliyor. Evet. Ya Hu Beykoz, evet, Bey, şu kef harfi G diye okuyoruz. Yumuşak G, Beykoz Camii Şerifi, Beykoz Camii Şerifi Müezzini, evet müezzini Şeyh, Şeyh İbrahim, şu talihteki güzel H arkadaşlar, şu yukarıda Hüve'de de vardı, Hu'da İbrahim Efendi, Efendi. Burada efendi belli belirsiz. Tabi bu tür belgelerle haşir neşir olunca ilgili kelimenin devamını rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Arşiv belgelerinde olduğu gibi bunda da çok kabir taşı okuyunca zaten kelimeler sıkça kullanılıyor. Rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Evet. Şeyh İbrahim diye okumuştuk efendi. Kerimesi, kerimesi yani kızı. Merhume, şu H harfi mimden sonra merhume, kerime kızı yani müennes bir ifade olduğu için merhum geçmez. Merhume müenneslik alameti olan H alır. Merhume ve mağfurun, mağfurun leha. Yine müenneslerde müenneslik alameti almış. Müennes değil de müzekker olsaydı mağfurun leh olurdu. Burada müennes olduğu için, bir hanımdan bahsettiği için leha deniliyor.
Devam edelim. Kimmiş? Evet. Emetullah. Evet. Çokça kullanılan bir isim değil. Ama günümüzde de yer yer denk gelebiliyoruz. Emetullah Hatun ruhuna, evet ruhuna Fatiha. Buraya geçelim. Şurası sene noktası burada bin iki yüz doksan altı yanılmıyorsam bin iki yüz doksan altı. Burada pek belli değil ama arkadaşlar şu fi, şurası dört yanılmıyorsam bu da Safer. Evet. Ya da şurası on dört de olabilir. Tam belli değil ama o kadar da mühim değil arkadaşlar. Fi dört Safer ya da on dört Safer sene bin iki yüz doksan altı. Tabi özellikle kabir taşlarında en büyük handikapımız belgenin net olmaması, taşların kazınmış olması ki yüz iki yüz senelik taşlardan bahsediyoruz. Yağmurdan, çamurdan, kardan etkilenmişler ki bazen insanların da tahribatına uğramış olabiliyorlar. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu yüzden hani çokça belli olmayan taşlar üzerinde e, durmaya gerek yok arkadaşlar. Yeni kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız için. Yani bir kelime için yer yer gelip de bir saat, iki saat burada ne yazıyor gibi zaten silinmiş, kazınmış. Bu yüzden zaman harcamayı harcamayın derim yeni başlayan arkadaşlarımız için. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Osmanlıca mezar taşlarından birini okuduk. İnşallah istifade etmişsinizdir. Başka bir derste yine görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.